Haftalık burç yorumlarımız. Evet, 28 Aralık 3 Ocak arası burçlarımızı neler bekliyor? Tabii ki siz sevgili ikizlerle devam ediyoruz. Burçlar kuşağımızın 3. Burcunda. Evet, öncelikle 2021 senesinin bize getireceği değişimlere sevgili ikizler, özellikle ikizler hazır olsunlar. Bakalım neler yaşayacaklar. Aslında burçların temeline baktığımız zaman İkizler Burcu'nun bu sene özellikle daha tatmin edici, daha doğru işler yapacağını görüyoruz. Çünkü kendisi gibi hava burcu olan Jüpiter ve Satürn'ün kombinasyonu içine girdiler. Bu kombinasyon güzel bir şey. Belki de ikizler şimdiye kadar hiç böyle bir enerji akımının içine girmemişti. Evet, birazcık zorlanabilirler çünkü 12. evlerindeki Uranüs, Boğa'daki Uranüs onları devamlı fikir değiştirmeye veya inat ettikleri konudan ayırmak için ani fırsatlar, ani değişimler sunacak. Bu değişimler zaman zaman bizlere belki iyi gelebilir ama ikizler çok çabuk rahatlayacak. Çünkü ikizler değişim konusunda ellerine su dökülemez. İnanılmaz değişimi seven insanlar. <laughs> Öyle olunca her değişim onlar için bir film gibi, bir oyun gibi, yeni bir başlangıç gibi çok hoşlarına gidiyor. İkizler kadar değişimi seven insanlar yoktur. Tabii ki bunların içinde biraz da yaylar vardır ama biz ikizlerin bu konuda çok daha rahat olduğunu ve fikirsel konularda çok çabuk düşünce atlamalarına girdiğini biliyoruz. Evet, Jüpiter ve Satürn artık sizin 9. evinizde. Daha olgunlukla iş yapacaksınız. Hedeflerinizi daha iyi saptayacaksınız. Jüpiter size sonsuz bir şans veriyor ama bir o kadar da Satürn sizi denetliyor. Kararlarınızı alırken lütfen sevgili ikizler doğru kararlar üzerinde. Yani biliyorsunuz Kova'daki Jüpiter ve Satürn Uranüs'te kare açı yaptığı için bazı konularda inanılmaz sizi zorlayacaktır. O alanlarda biraz dikkatli olun. Hiçbir şey sizin istediğiniz gibi olmayabilir ama ne olursa olsun sonuçta her şey sizin istediğiniz noktaya gelecektir. Yeter ki o Satürn'ün sizi dikte etmesiyle Jüpiter'in bolluğunu çok güzel kendi içinizde meç edebilin. Özellikle ayın 30'undaki tutulma, özellikle şöyle dolunay, özellikle çarşamba günü Yengeç'te para evinizde gerçekleşiyor. Şimdi bu para evi biraz sıkıntılı bir ev. Çünkü ikizler duygusal para harcadıkları zaman zarar görürler. İkizlerin şöyle aktif bir zekaları vardır ama duyguyla mantık bir anda böyle kafalarında patladığı zaman çok yanlış Alışverişler ya da yanlış harcamalara da neden olabilir. Ama sevdikleri için, yakınları için, en sevdiği insanlar için para harcama konusunda da ikizler çok fazla düşünmeden istediği gibi rakamları büyütebilir. Evet, şimdi Dolunay'la birlikte iş ilişkileri, çalışma hayatıyla ilişkiler, enerjisini yükseltme, bu konular üzerinde duracak ve parasını nasıl kullanması gerektiği konusunda kendisine gelecek olan yukarıdan telkinleri doğru kullanacak. Bu arada biliyorsunuz ikizler, Venüs hala zıt burcunuz olan Yay burcunda. İlişkiler konusunda biraz havadarsınız galiba. Kendinizi ilişkiler konusunda zayıf hissediyorsunuz. Karşı tarafın gücünü, karşı tarafın isteklerine biraz boyun eğmek zorunda kalıyorsunuz. Karşı taraf bu konuda sizi sevgi konusunda istediği gibi yönlendirebiliyor. O yüzden biraz dikkatli olun ama çevresel koşullar, yüksek enerji, iş konularında ortak çalışmalar yaptığınız insandan doğru feyizler alacaksın. Doğru enerjiler size doğru akacak. Bu arada Merkür Oğlak Burcu'nda, biliyorsunuz o Merkür sizin yönetici gezegeniniz. Oğlak Burcu'nda sizi galiba biraz sır yapıyor. Her konu üzerinde konuşmak istemiyorsunuz. Özellikle de sevgili ikizler 9. ev, 3. ev, bunlar sizi birazcık kafanızı karıştırıyor. Çok dikkat etmeniz gereken özellikle konulardan biri de başarı oranınızı ne şekilde kullanmanız gerektiği. Evet, hafta sonuna doğru Ay 3. evinize geçtiği zaman da siz çok daha rahatlamış olacaksınız. Ama bu arada finans durumunuzu ve karşınızdaki insanların size sunduğu tekliflere karşı dikkatli olun ve o insanların sizinle olan ilişkilerinde parasal konulara çok dikkat edin. Rakamlar üzerinde durun ve insanların sizi bazı konularda yanlış kullanmasına izin vermeyin. Çok güzel iş teklifleri alabilirsiniz. Bu teklifleri doğru değerlendirin diyoruz ve sevgili ikizlerimize de çok güzel bir hafta diliyoruz. Keyfinize bakın. 2021 senesi umarım her şey gönlünüzce olsun bu yılda.